İlk virajdan herkese merhaba. Ben İbrahim. Bugünkü konuğumuz tam bir aile arabası olan Peugeot üç bin sekiz ile beraberiz. Peugeot üç bin sekizimiz iki bin on model bir altı H D I motor, yüz on beygire sahip bir aracımızdır. Yarı otomatik şanzımana sahip olan aracımız vites geçişlerini az da olsa hissettiriyor.
Şu an ben kayıttayım.
Şu an ben de gerçekten üşüyorum. İsterseniz hep beraber gelin dışında bir inceleyelim.
Evet arkadaşlar, İbrahim abi bu aracı bize kısaca anlattı. Ben de şimdi size dış tasarımını anlatıp iç incelemesine hep beraber geçeceğiz. Şimdi ön tarafından hiç vakit kaybetmeden başlayayım diyeceğim ama onu her videoda söylüyorum. Ora gıcık oluyor. Şimdi İbrahim abi bize araç hakkında kısaca bilgilerde bulundu arkadaşlar. Birlikte aracı dış tasarımını inceleyeceğiz. Bu arada ben Samet, İlk Viraj ekibinden. Kanalımıza da abone olmayı, yandaki zili açmayı unutmayın diyorum ve aracın incelemesine geçiyorum. Peugeot üç bin sekizimiz bildiğiniz gibi crossover bir araçtır. Crossover'ın anlamı ise şu şekildedir. Ben size onu da kısaca anlatayım. S U V ile arasındaki fark, S U V araçlarda ticari bir şase bulunurken bu araçlarda binek bir şase vardır arkadaşlar. Bunu da buradan size söyleyeyim. Farına gelecek olursak far normal merceksiz bir far tasarımına sahip. Yine yanlardan uzanan ön tarafa kadar gelen bir far tasarımı ama bu far ince ve uzun bir far değil. Yukarıdan aşağı gelen bir far var. Kaputun ortasında büyükçe bir Peugeot amblemini görebiliyorsunuz. İlk başta dikkatinizi çekecek bir amblemden bir tanesi. Onun altında ızgaralar krom aksesuarla donatılmış olup diş şeklinde, ben öyle görüyorum. Siz nasıl görürsünüz bilemem ama diş şeklinde bir panjura sahip. Panjurun yan taraflarında ise sis farlarımız da bulunuyor. Gelin şimdi yan tarafına geçelim. Yan tarafına gelecek olursak jantlarından bahsetmek istiyorum. Aracımız çelik bir janta sahip ve beş kollu bir jantı var arkadaşlar. Lastik ebatları yere basan kısmı iki yüz beş, yanak altmış ve çapı da on altı arkadaşlar.
Dikiz aynalarındaki krom aksesuarları görüyorsunuz. Bu krom aksesuarlar premium pakete özgü olup premium paketle alabiliyorsunuz. Cam üstündeki krom aksesuarlar da premium pakete dahildir. Marşpiyelinde de krom aksesuarlar bulunuyor. Aracımızın yan tarafı bu şekilde. Kapı içlerine gelecek olursak kapı içleri standart bir kaliteye sahip. Üst tarafları sert. Kapı tutma yeri kumaş döşeme var. Altında ise sert bir plastik var arkadaşlar. Aracımızın kapı içleri de bu şekilde. İsterseniz bir de arkasını inceleyelim ve bagaj hacminde sizi bekleyen birçok sürprizler olduğunu söyleyebilirim. Arka far tasarımı biraz e, göze değişik geliyor. İlk baktığınızda değişik bir arka tasarımı var. Kimisinin hoşuna gidiyor, kimisinin hoşuna gitmiyor bu tasarım. Ama bizim İlk Viraj ekibi olarak hoşumuza gittiğini söyleyebiliriz. Stoplar normal bir stop, L E D bir stop bulunmuyor arkadaşlar. Onun haricinde artı fren lambası var burada. Üçüncü bir fren lambası da hatchback arabalarda olduğu gibi crossover Peugeot üç bin sekizimizde de bulunuyor. Bagajımız iki türlü açılıyor arkadaşlar. Bir yukarı doğru açılıyor. Altındaki ayrıyetten kısmı ise e, aşağı doğru açılıyor. Bu da yüklemenizi oldukça kolaylaştırıyor. Şimdi gelin bagajını açıp inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bagajımız bu şekilde açılıyor. Bagajımız ayrıyetten arkadaşlar beş yüz on iki litre bir yükleme alanına sahip. Bu görüntü sizi yanıltmasın. Bunun bir de altı var. Kameramız yaklaşsın, altına bir bakalım. Altını görmüş olduğunuz gibi ne kadar derin olduğunu görebiliyorsunuz. Altında bebek arabamız ve ayrıyetten scooter'ımız, e, geniş bir aile için, çocuklarınız için rahatlıkla yükleyip istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bunu kapattığınız zaman da market alışverişlerinizi buraya rahat bir şekilde bebek arabanızın üstüne koymadan vesaire vesaire alışverişlerinizi buraya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. İkinci bir özelliğine geleyim. Hemen şuradaki görmüş olduğunuz tırnağı çektiğim o zaman aracımızın alt taraftan bir kısmı daha açılıyor arkadaşlar. Bu kısmı da ne işe yarıyor? Valizdir, ağır eşyalardır. Bu gibi malzemeleri kolaylıkla koyabiliyorsunuz araca. Bu da güzel bir özelliklerden olduğunu söyleyebilirim. Bunun kapatması da gayet basit. Tekrar buradan gittiğiniz zaman kapanıyor.
Bagajımızda yine on iki volt soket girişimiz var. Bu on iki volt kullanış açısından uzun yolda size kolaylık sağlayabiliyor. Ayrıyetten asma aparat-, aparatlarımız da yanda mevcut.
Samet, el feneri mi o?
El frenimiz de bu arabada var arkadaşlar. Onu da şuradan şöyle çıkartayım. Görmüş olduğunuz gibi el frenimizi de buradan yolda kaldığınız zaman yakarak böyle. Tabii şu anda gündüz olduğu için çok aydınlatmıyor arkadaşlar. Ama gece kullanış açısından yolda kaldığınızda ya da herhangi bir aracın sağına soluna bakacağınız zaman bunu da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunun yeri de burada. Aynı zamanda bagaj aydınlatması olarak da kullanılıyor. Burada iki tane kol var. Bu kollar ne işe yarıyor? Bu kollara bastığınız zaman koltukları yatırabiliyorsunuz ve yükleme alanınız bu şekilde artabiliyor.
<laughs> Yastık düştü.
Yastığımız da düştü bu arada. <laughs> Arkadaşlar,
Arkadaki alan ne? Koltuğun arkasında plastik bölme var.
arkadaki alan kol dayamadan bagaja ulaşmanız için kol dayamayı yatırdığınız zaman onu da açıp, e, bagajdan uzun yolculuk esnasında malzeme alabiliyorsunuz.
Malzeme alabiliyoruz orada. Çok iyi ya.
Tam bir aile için düşünülmüş bir araç bu. Bagajımız bu şekilde. Şimdi bagajımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla kapanıyor, kolaylıkla açılıyor. Kapatma, açma için de tutma yerlerimiz mevcut. Peugeot üç bin sekizimizin bagajı gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ve yan tarafını, ön tarafını incelediğimize göre iç incelemesine geçelim.
Şu an aracımızın içindeyiz. Bugün test sürüşünü Samet kardeşim gerçekleştirecek. İnşallah bize keyifli bir sürüş testi sunar.
Evet arkadaşlar, Peugeot üç bin sekiz ile beraber yola çıktık. üç bin sekiz anlatmış olduğum gibi içinde de aileye hitap eden bir tasarım var. İçini çok boğmaması amacıyla görmüş olduğunuz gibi yukarıda cam tavanımızda mevcut. Cam tavanın olması da bu aracın içini gerçekten yeteri kadar ferah tutuyor. Aracımız arka tarafı olsun, bizim oturduğumuz ön kısmı olsun çok ferah diyebilirim yani. Biz şu anda gerçekten camı üstünü kapatalım mı açalım mı diye Bir karar veremedik ama açık gidelim dedik. Çünkü görüntü açısından da gayet güzel arkadaşlar. Aracımız yarı otomatik. üç bin sekizde yarı otomatik bir şanzıman var arkadaşlar. Yarı otomatiğin amacı ne? Sizin yerinize debriyaja yarı otomatik şanzıman basıyor. Bunun içinde böyle bir sistem geliştirilmiş. Tabi günümüzde yarı otomatiğin pek devri kalmadığını söyleyebilirim. Şu andaki bütün üretilen araçlar otomatik olarak üretilmeye başlandı. Ama bu iki bin on model Peugeot'umuzda yarı otomatik bir şanzıman var. Biz sıkıntısını çekiyor muyuz? Şu ana kadar bir sıkıntı çekmedik. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yarı otomatik olduğu için vites geçişlerini hissettiriyor. Bu ne zaman hissettiriyor? Şehir içinde sakin kullanımlarda hiçbir sıkıntı hissetmiyorsunuz. Adama çarpacaktım bu arada ya.
Adamda da vuraydım be.
<laughs> Neyse, nereden kalmıştık? Böyle trafikte de bazen sakatlıklar olabiliyor arkadaşlar.
Dikkatini yola vermen gerekiyor, oraya bakacaksın.
<laughs> Aslında dikkatimi yola verdim de adam karşıdan karşıya geçerken çok yavaş hareket etti. Yani böyle yayalarımız da var. Beni duyuyorsan buradan sana söylüyorum bak. Kendini bilmez adam.
Dayı öyle yürüme.
<laughs> Dayı! Ne yapıyorsun? Yola bak, yola bak. Bak. Bak iki üç tane daha çıktı yine.
Kaza yapmadan gidersek iyidir.
Ya bak geçişlerde görüyor musun? Bak böyle bir bir boşluk oluyor bak. Sonra veriyor gazı. O da biraz gıcık ya. üç bin sekizin şurada bir tane özellik var. Camın önünde e, ayrıyetten hız göstergemiz mevcut. Onu da zaten videoda çektik. Yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar.
Şu an sen görebiliyor musun?
Şu anda ben hızımı görebiliyorum. Bu ekrandan sen göremezsin.
Ben göremiyorum.
Çünkü sadece buradan yansıtıyor. Yani yansıtma özelliği var.
Öyle de göremiyorum. Direkt şoföre hitap ediyor.
Direkt şoföre hitap ediyor. Buradan ibreye bakmadan hızınızın dijital bir şekilde görebiliyorsunuz kaçta gittiğinizi. Bu da güzel bir özellik aslında. Onun haricinde aracımızda cam tavan mevcut. Ee, hız sabitleyici mevcut. Yağmur sensörü, park sensörü, e, gece için follow me özelliği de mevcut aracımızda. Katlanır aynalar var. Katlanır aynalar yalnız otomatik, yani iptal edemiyorsunuz. Anahtarla kilitlediğiniz zaman, açtığınız zaman. E, ben öyle biliyorum. Eğer bilen varsa yoruma da yazabilir. Bu şekilde kullanılıyor diye biliyorum. Çünkü Toyota'larda da öyleydi yani, yanılmıyorsam Corolla.
Onun farklı bir modu vardı. Devre, devre, yo, yo, devre dışı bırakabiliyoruz ya, yarım kontak yapıp birkaç şeye bastığımız zaman.
Ama çok uzun, sıkıntılı bir. Ya işte yarım kontak yapıyorum.
Büyük ihtimal bunda da vardır aynı şekilde. İptal edip açabilir.
Bu şekilde vardır büyük ihtimal ama biz onu hiç denemedik.
Evet.
Bu arada şu göstergenin hemen dijital gösterge hızı gösterdiği yerin altında araç var.
O araç da öndeki aracı gösteriyor. Yani öndeki araç da mesafemizin ne kadar olduğunu da gösteriyor. Bunu da söyleyeyim.
Evet. Sürüş modları çok farklı değil mi?
Sürüş modları kar modu var, normal mod var, toprak yolda mod, toprak yol için modu var. Bir de çamur mod, modu var.
Kum ve çamur için bir de E S P'yi devre dışı çıkartacağım bir modumuz var.
Kum ve çamur için modları. Bir de E S P off devre tuşu var. Yani böyle bir aracda E S P off tuşunu neden devre dışı bırakırsın?
Yani mod çeşitliliği çok güzel bence.
Bunu da anlamıyorum. Mod çeşitliliği var. dört, dört, beş tane, beş tane modu var.
beş mod. beş mod.
Uzun yolda çok iyi arkadaşlar. Uzun yolculuk yaparken bununla ailenizle beraber gayet rahat rahat, ferah ferah cam tavanın sayesinde de gayet rahat rahat uzun yolunuza gidebilirsiniz.
Ba- bagaj benim çok hoşuma gitti. İç hacmi olsun, kullanım gözleri olsun, mükemmel.
Bagaj kullanım açısından çok iyi abi.
Parça ikiye bölmüşler mesela.
İkiye bölmüşler.
Alt kısmı ayrıyeten kullanabiliyorsun, üst tarafı ayrıyeten.
Aynen.
Bence mükemmel.
Çocuklu bir aile için mükemmel.
Mükemmel abi.
Yani onun sıkıntısını arkadaşlar da çekiyordur.
Tam bir
Bebek arabası kullanan arkadaşlar da çekiyordur.
evet.
Yani bebek arabasını koyuyorsun, onun üstüne malzeme koyuyorsun falan filan. Çok sıkıntı yani. Bu şekilde gayet iyi. Onun e, kapasitesi de, taşıma kapasitesi de yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa arkadaşlar yine yorumdan uyarabilirsiniz. yirmi kilo ya da otuz kilo civarında bir ağırlık taşıyabildiğini duyuyorum üstteki katman.
Üstteki katman. Şeyi sorduktan sonra ben açtım, inceledim. Kolçağın arkasındaki. Gerçekten de muazzam bir özellik ya.
Ha, kolça, kolçağın arkasındaki bagaja ulaşmanız için kolçağı açıp arkadaki e, şey, birkaç arabada ben görmüştüm onu. Birkaç arabada var. Özellik var.
Ee, yol sesini de fazla almıyor ama sanki yalıtım, izolasyon biraz zayıf gibi.
Motor sesini içine alıyor. Onu söyleyebilirim.
Bir de yanımızdan geçen arabaların sesleri falan da çok bariz geliyor.
Ya araç, e, onun sebebi de şu aslında. Araç ta- cam tavan olduğu için, yani camdan ne kadar izolasyon iyi olursa olsun yani ses alıyor içine. Ama ben şöyle isterdim Peugeot'da. Yani yeni modellerde, yeni çıkan üç bin sekizlerde var biliyorsunuz. üç bin sekiz tamamen kasa tasarımını değiştirdi. Yani bununla hiç alakası olmayan bir kasa olarak üretilmeye başlandı. Onda hem panoramik cam tavan, yani hem açılır hem de cam tavan mevcut. Bunda o şekilde kullanılmıyor. Sadece cam tavan, yani açılmıyor.
Bir de bir şey dikkatimi çekti. Biz havalandırmayı açtığımız zaman çok fazla gürültü oluyor ama yeterince hava vermiyor bize. Falan güçsüz sanki biraz.
Biraz güçsüz ama ısıtma konusunda çok sıkıntı çekmiyoruz.
Isıtma konusunda sıkıntı çekmiyoruz ama bu kadar gürültü yapıp da bu kadar az hava vermesi bence normal değil.
Açalım, arkadaşlar da duysun. Görmüş olduğunuz ses inşallah size duyuluyordur.
Yani bildiğin harıl harıl ötüyor ama
Fan sesi var.
Yani tatmin edecek şekilde gelmiyor hava.
Evet. Şimdi e, sesten dolayı şey yapmamak için kapatalım onu. Arkadaşlar aracımızın kronik bir problemi ekranımız arkadaşlar. Ekran Peugeot'ların bu Peugeot üç bin sekizlerde diye duydum ben. Hepsinde bu güneş ışığını gördüğü zaman kararıyor. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Bir tek sıkıntısı bu diye biliyorum. Ayrıyetten vites geçişlerini söyledik. Ee, F bir şanzıman var. Burada vites geçişleri için rahatlıkla koldan F bir şanzımanı da sahip. Çok kullanışlı bir şey mi? Bence değil. Ben hiç kullanmıyorum. Ee, birçok kişi de kullanma, kullanmıyor diye biliyorum. Kullanmıyor yani birçok kişi.
Bu bazı düğmeleri çok enteresan yapmışlar değil mi?
Bazı düğmeler aynen kilitleme, ondan sonra E S P mod, yani şey uçuş moduna ayarlıyormuşsun gibi buradan kokpit gibi.
<laughs> Kokpit hesabı.
Kokpit anlamında çok iyi. Buraları falan tamamen elektronik park freni, torpido,
Kol dayamanın içindeki alan muazzam.
yani iki buçuk litre bir kola sığar ha.
İnanılmaz geniş.
Değil mi?
İki buçuk sığabilir. Sığar abi, yatı, yatay koyduğun zaman <laughs> çok rahat sığar.
Ayrıyetten soğutmalı olduğu için.
Artı so- soğutma özelliği de var. Bu da uzun yolda çok işinize yarayacak bir yer. Depo gibi kullanabilirsiniz burayı.
Şimdi hızlanmaya geçelim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi dört bin devir. Evet, vites geçişini bak. Bize bakıyorsanız benden görebilirsiniz. Yani bir ileri doğru bir atılıyor, sonra geriye kendini çekiyor. Vites düşürmeleri de bu şekilde. Onun haricinde bir sıkıntı, sıkıntı var mı? Bence sıkıntı yok. Eğer çok vites geçişi ben hiç hissetmeyeyim arkadaşım, ben bununla uğraşmayayım, ben vites geçişi istemiyorum, hiç hissetmeyeyim diyorsanız bu araç size göre değil arkadaşlar. Zaten bunun fiyatı da ona göre bir fiyatı. Yani yeni modellerini alabilirsiniz. Yeni modelleri de bildiğiniz gibi uçuk bir fiyatta. iki yüz bin lira civarlarında falan. Aracımız yüz yirmi altı bin kilometrede. bir altı H D I motor var bu aracımızda. Biz bugüne kadar hiçbir sıkıntı çekmedik. Peugeot'un güzel motorlarından bir tanesi H D I motor. yüz on beygir güç üretiyor bu motorumuz. Dijital klimamız var. Ekranımız, e, standart. E, multimedya oynatan bir ekran değil. Normal sıradan küçük bir ekran.
Hatta küçük bir ekran.
Flash bellek takamıyorsunuz ya da A U X girişimiz de yok. Ben göremiyorum zaten. M P üç sadece C D çalar. iki bin on model araçlarda zaten bu şekilde bir sistem yoktu. U S B girişi, A U X sistemi falan daha sonrasında geldi. Yani full donanımlarla beraber de alabiliyordunuz. Bu araçta
Bluetooth bağlantısı da yok sanırım değil mi?
Bluetooth da yok.
Evet.
Bluetooth'umuz da yok.
O anlamda biraz kötü.
Ya Allah'tan dijital klimayı koymuşlar.
Yani dijital klima var. Çift yönlü. Şurada bir trim sesi geliyor. Şurada. Evet bak burada yakaladım. Trim sesi. Bastırınca düzeldi. <laughs>
Benim tarafta yok.
Ama illaki iki bin on model bir araç trim sesi illaki gelecektir.
Elektronik el freni hareket halindeyken gaza basmamız yeterli değil mi?
Evet, kendisi devre dışı kalıyor. Hatta park ettiğinde de devreye giriyor.
Otomatik kendi devreye girebiliyor mu?
Otomatik kendi devreye giriyor, kendi devreden çıkabiliyor. Yakıtı çok iyi. Yakıt konusunda altı altı buçuk civarında bir yakıt tüketimi var arkadaşlar. Şehir içinde altı altı buçuk, şehirler arası beşe kadar düştüğünü söyleyebilirim. Peugeot'un zaten bir altı H D I motorunu bilen biliyordur. Çok yakan bir motor değil zaten. Bu genişlikte, bu büyüklükte bir araç için ideal.
Normal. Çok iyi.
İyi. Baş ve diz mesafesi güzel. Ortada şaft tüneli bulunmuyor arkadaşlar. Ayrıyeten arkada yolculuk edenler için, e, soğutma ve ısıtma fanları, yani çıkışları, soğutma çıkışları mevcut. Kol dayamanın arkasında o da.
Yani beş kişi çok rahat bir şekilde yolculuk yapabilir bu araçla.
beş kişi aynen çok rahat, çok rahat, çok rahat.
Sıkışmadan. Çok rahat.
Pansiyon olarak onu da söyleyeyim sizlere.
Orta sertlikte değil mi?
Orta sertlikte. Sınıfının standartları içerisinde diyebilirim. Aracımız bu arkadaşlar. Peugeot üç bin sekiz. Dış tasarımı da güzel. İç tasarımı da güzel. Malzeme kalitesi iyi.
Buna vurmadın ya. Şöyle yapmadın bir.
Bu, evet, bu çünkü vuracak bir yeri yok.
<laughs> Özledik biz onu.
Alt, altta bir şey var. Bu, şu özelliğini de söyleyeyim. Şurada arkadaşlar bir tane daha bölme var. Ruhsat vesaire cüzdanınızı koymak için aracın burada şoför altında, direksiyonun altında bir göz daha var. İster gözlüğünü koy, cüzdanını koy. Geniş de bir alana sahip.
Peugeot her yeri değerlendirmiş bence.
Peugeot aile aracı olduğu için her yeri değerlendirmiş. Aynen.
Benim tek tek anlamadığım şuradaki tutma yeri. Evet arkadaşlar, Peugeot üç bin sekizimizi inceledik. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
İlk virajda kalın. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.